Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin 22. bölümünden bölüm fotoğrafları ve özeti yayınlandı. Dizinin 22. bölümünde Haziran ve Poyraz'ın beklenmedik bir şekilde otelde buldukları bebek Kırlangıç Adası'nın yeni gündemi olur. Başta Haziran ve Poyraz olmak üzere herkes bebeğin üstüne düşerek Kırlangıç Adası'nda bebeğin annesini bulmaya yönelik çalışmalara başlarlar. Selma ve Fatih Nehir'in İngiltere'deki okulunu karşılamanın yollarını ararken Latif ise İdil'in gidişiyle kendisini Zeynep'e ve onun hastalığına adayacaktır. Alper ve Melisa evliliklerinin ilk günlerindeki sorunları yaşamaya başlarken Biricik Beyazıt'ın daha önce hiç görmediği yüzleriyle karşı karşıya kalır. Sadık'ın ablası Suzan ve oğlu Okan'ın adaya gelişi Sadık'ın zorlu günlerinin beklediğini habercisi olmaktadır. Dizinin 22. bölümü çarşamba günü Star TV ekranlarında yayınlanacak. Hepimiz heyecanla ve merakla dizimizi beklemekteyiz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.